Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar donmuş zirve arenasına çıkacağız. 2300 kupa olmama bir maç kaldı. Sizlerle birlikte o maçı yapacağız ve 2300 kupa olacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olup bildirimlerden tüm yaparsanız sevinirim dostlarım. Şöyle savaşımıza geçelim. Şuradan bol şans diyelim rakibimize. İlk başta domuz binicisini gönderiyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacaksın ona. Aynen durduramadı şu anlık. Birazcık durdurdu gibi, durduramadı gibi. Evet, orada Valkyrie oyaladık arkadaşlar. Küçük enişte çok vurmadı ama baya kötü yakalandık ya adama. Sanki vurur muyuz aga? Vuramadık ya. Adam bizden çok vurdu. Şuradan da bunu veriyorum arkadaşlar. Verdim onu arkadaşlar ve şimdi ikili çıkıyoruz. Bakalım ne atacağım. Durdurmayı başardı. Biz de şöyle bir cadı. Şu an iksirimin olması o kadar lazımdı ki. Cadıya vurdu be. Adam taktiği biliyor arkadaşlar. Adam taktiği biliyor. Bakalım kim daha çok hasar verecek Brom. Sen vurursun, dikiş atarlar. Biz vururuz. Aha. Aha aha aha. Şu an agam tamam aldı. O da bizimkini aldı. Şu an eşitiz arkadaşlar durum olarak. An itibariyle eşitiz. Rakibin şu Valkyrie'ni salmayacağım. O güzel taktik, sevdim. Bize şöyle şunu atalım. İlla ki vuracak onlar. Buradan geriden silahşör vereceğim. Buraya bunu vereceğim arkadaşlar. Bayağı lazım çünkü şu anlık. Oradan buraya bunu vereceğim arkadaşlar iş yapması için. Şuraya bunu verdik mi? Bayağı iş yapacaktır ya. Evet, evet adam bırakmıyor. Tamam, oradaki bebek ejderi de boşuna attı arkadaşlar. Bir tane vur, bir daha vur.
2016 bakalım. Şu an Valkyrie'ye ihtiyacım var. İhtiyacım olduğu an zaten hiç gelmez arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Şuradan bunu verdim mi? İş yapacaktır. Abicim, Kara Prens'i onu atmak ne alaka? Onu anlayamadım. Evet. Şuradan bunu veriyorum. Uzatmalara kaldık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Salmayacağım bu maçı. Buradan da seni veriyorum. Kara Prens'i de buradan yolluyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Bırakmayacağım maçı çünkü. Ya Kara Prens adam şey atıyor ya, şaka gibi. Fıç, işte neydi? İskelet ordusu atıyor. Tuhaf. Buradan da bunu verdim arkadaşlar. Tabii ki de salmayacağım arkadaşlar hiçbir şekilde. Şuradan bunu verdim. Uzatmalara kaldık. Biraz kötü oldu. Bizim kulenin daha canı bayağı var arkadaşlar. Şuradan da bunu verdik mi bayağı güzel çıktık hata ya. Şu anda oradan da silahşör, milahşör bayağı vurdum. Evet. Adamı yenmiş olduk. Şöyle de şu 15. arenadan aldığım şey resmini attım, emojisini. Roket emojisini. Evet. 2300 kupaya çıkmış olduk rahat bir şekilde. 2304 kupayız arkadaşlar. 2307 kupaymışız pardon. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.